Size her zaman yeni tedavi yöntemlerinden bahsederim biliyorsunuz. İşte onlardan biri daha MILT yöntemi. Bu yöntem yürümeyi zorlaştıran omurga kanal darlıklarında hastalara cerrahi dışı bir çözüm sunuyor. MILT yani minimal invazif lomber dekompresyon. Bel omurlarında yaşla birlikte oluşan kanal daralmasına karşı geliştirilen ameliyatsız bir girişimsel tedavidir. Özellikle yürürken bacaklarda yanma, uyuşma ve ağrı yaşayan, birkaç adımda bir durup dinlenmek zorunda kalan hastalarda bu daralmış kanal büyük şikayetlerin sebebi olabilir. Bu yöntemde sadece milimetrik bir kesitten girilerek sinirlere baskı yapan kalınlaşmış bağ dokuları özel aletlerle çıkarılır. Genel anesteziye çoğu zaman gerek kalmaz. Vida, platin ya da büyük cerrahi kesiler uygulanmaz. Sinirlerin üzerindeki baskı azaltılır, hasta çoğu zaman aynı gün ayağa kalkabilir. Yaşlı ve ek hastalığı olan bireyler için de oldukça uygundur. Kısacası genel anesteziye gerek yoktur. Omurgaya zarar verilmez. İyileşme süresi hızlıdır. Hastanede kalış süresi kısadır. Yürüme mesafesini artırır, ağrıyı azaltır. Unutmayın ki 100 metrede bir durup dinleniyorsanız sorun kalbinizde değil belinizde olabilir. Herkese ağrısız sağlıklı günler dilerim.